Tepkimiz çok büyük olacak. Sendikamızın Ege Bölge Şubesi örgütlülük alanında bulunan Soma Kömürleri A Ş'nin Eynez Kömür Ocağı'nda on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde meydana gelen ve resmi açıklamaya göre iki yüz yetmiş dört maden emekçisi kardeşimizi kaybettik. seksen kardeşimiz de hastanelerde yaralanmış ve tedavi görmektedir. Endişemiz, korkumuz şehit sayımızın henüz tamamına ulaşılmamış, panolara ulaşılmamasıyla çok daha fazla artmasıdır. Ülkemiz madencilik tarihinin en büyük faciası yüreğimize ateş düşürdü. Özelleştirmeler, taşeron, kuralsız çalıştırma, sendikasızlaştırma başta olmak üzere emek karşıtı politikalar, uygulamalar ne yazık ki bir kez daha bugün yaşadığımız acı tabloya ortaya çıkmıştır. Sendika olarak şu anki önceliğimiz yer altında mahsur kalan ve ne yazık ki kesin sayısını bilemediğimiz maden emekçisi kardeşlerimizin bir an önce kurtarılmasıdır. Ancak tahliyesi süreci tamamlandıktan sonra tepkimiz çok büyük olacaktır. Bizleri Türkiye Maden İşçileri Sendikası üyesi maden emekçileri olarak bugün bu iş cinayetine ve bütün iş cinayetlerine ilk uyarımız işyerlerimizin önünde bu bildiriyi okuyarak ve sendikamızın aldığı karar doğrultusunda şehit kardeşlerimiz için saygı duruşunda bulunup acılarını bir kez daha paylaşmakta bulunuyoruz.